Bugün bir şarkı gönderildi. üç milyon kral yazmış. üç milyon kral. Bu kim Allah'ıma? Kim gönderdiyse bana link atmış. Y- e, YouTube'dan yorumuma linke tıkladım. üç milyon kral ya yazıyor. Biz dinleyek. Güzel gözlük.
bin üç yüz kişi beni izliyor. Yükseklerdeyim, siz gölgede soluyor. Hedefler büyük, adımlar sağlam. Siz aşağılarda, ben zirveye dolan. Biz yükseklerde, siz aşağılarda. bin üç yüz kişi burada yanımda. Krallar burada tahta oturmuş, siz eski rüyada. Biz yol almış, biz yol almış, biz yol almış. Her abone bir yıldız gibi parlar. Sizin gökyüzünüz benim kadar yanmaz. Adımlarımız sayı, sesim yankılanır. Bizi geçemeyenler hep arkamızda kalır. Biz yükseklerde, siz aşağılarda. bin üç yüz kişi burada yanımda. Krallar burada tahta oturmuş, siz eski rüyada. Biz yol almış, biz yol almış, biz yol almış. Tahtım sağlam, siz duvarlara çarparsınız. Gölgemde bile kaybolursunuz, şaşarsınız. Her adımım bir basamak daha yükseğe. Bakın şimdi kimler çıktı göklere. Biz yükseklerde, siz aşağılarda. bin üç yüz kişi burada yanımda. Krallar burada tahta oturmuş, siz eski rüyada. Biz yol almış, biz yol almış, biz yol almış, biz yol almış.
Arkadaşlar kulağıma çok kaba mı yoksa çok mu harika? Güzel anlayamadım. Çok kaba mı konuşuyor şarkıda adam? Tam. Le ben, aa ben üç bin abone oldum. Aa bak bir tane daha var yapmış. İşte bu da başka bir abone yapmış. Ha. Bu da dinleyeceğim de dur. Çok çok kaba mı olmuş o şarkısı yoksa çok mu güzel olmuş emin değilim. Yorumlara yazın. Kafam karıştı.
Bu ne lan?
bin üç yüz kişi beni izliyor. Yükseklerdeyim, siz gölgede soluyor. Hedefler büyük, adımlar sağlam. Siz aşağılarda, ben zirveye dolan.
Bu melodi.
Biz yükseklerde, siz aşağılarda. bin üç yüz kişi burada yanımda. Krallar burada taht kurmuş. Siz eski rüyada, biz yol almış. Her abone bir yıldız gibi parlar. Sizin gökyüzünüz benim kadar yanmaz.
Bu ne lan?
Her abone bir yıldız gibi parlar. Sizin gökyüzünüz benim kadar yanmaz. Adımlarımı sayın, adımlarımı sayın.
Aa, şarkıyı bozuk yapmış.
Sizin gökyüzünüz benim kadar yanmaz. Adımlarımı sayın,
Şarkıyı bozuk yapmış mı?
adımlarda durmuş. Siz eski rüyada, biz yol almış. Her abone bir yıldız gibi parlar. Sizin gökyüzünüz benim kadar yanmaz. Adımlarımı sayın, sesim yankılanır. Bizi geçemeyen. Adımlarımı sayın, sesim yankılanır. Bizi geçemeyenler
What? Adam
hep arkamızda kalır.
tekrardan dinleyek bence arkadaşlar.
bin üç yüz kişi beni izliyor. Yükseklerdeyim, siz gölgede soluyor. Hedefler büyük, adımlar sağlam. Siz aşağılarda, ben zirveye dolan. Biz yükseklerde, siz aşağılarda. bin üç yüz kişi burada yanımda. Krallar burada taht kurmuş. Siz eski rüyada, biz yol almış. Her abone bir yıldız gibi parlar. Sizin gökyüzünüz benim kadar yanmaz. Adımlarımı sayın, sesim yankılanır. Bizi geçemeyenler hep arkamızda kalır. Biz yükseklerde, siz aşağılarda.
bin üç yüz kişi burada.
Şarkısı kötüymüş. Yapamamış ki. Bok gibi şarkı yapmış en sondaki.